Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi, Paratoner Şimşek. A K P'nin Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le C H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe arasındaki dört saatlik görüşme beklendiği gibi sonuçlandı. Bir şey beklenmiyordu, öyle de oldu. Bayram süresince bir kez daha tanık olduk ki milletin ilk üç gündemi şöyle: ekonomi, ekonomi, ekonomi. Sokakta, bayramlaşmada, pazarda ne sorarsanız sorun, konu ekonomiye geliyor. Hayat pahalılığına değinen başka bir konuya geçmek üzereyken yanındaki çarkların dönmediğini söylüyor. Bir başkası göçmenlerden söz ederken işin özünün ekonomi olduğunu vurguluyor. İlk üç gündem diye sıralamamızın nedeni de bu. Millet hangi konu gündeme gelirse gelsin, ucunun ekonomiye dokunduğunu görüyor, yaşıyor. Mehmet Şimşek'in soyadına gönderme yapılarak durumu anlatmaya çalışan pek çok başlık üretildi. Şimşek çaktı. Zamlar şimşek hızında yükseliyor. Vergi paketi şimşekleri üzerine çekti. Ancak dünkü görüşmeyle bir kez daha ortaya çıktı ki Şimşek'in ana işlevi şu: paratoner. İçinde para geçtiği için tanımlama Şimşek'in hoşuna gidebilir. Ama tepkiler, istemler onda toplanıyor. O da hepsini üstüne çekip fiilen yumuşatıyor. Karatepe görüşme sonrası yaptığı açıklamalarda Şimşek'in yüzüne neler söylendiğini tek tek sıraladı. Öyle anlaşılıyor ki Şimşek paratoner olarak dinleyip kendi bildiğini okumuş. Bundan başkası beklenebilir miydi? Beklenemezdi. Şimşek değil C H P'den, A K P'den gelen istemleri bile dikkate almayacak. İşlevi bu. Erdoğan da konu üzerinden çekilsin, biraz da C H P'ye bulaşsın diye görüşmeyi önerdi. Bulunduğu coğrafya, uluslararası ilişkileri, küresel yapıyla kurulan entegrasyon ve benzer bileşenler toparlandığında şu söylenebilir: Türkiye ekonomisi batamaz. Batarsa payını alacaklar, pazarını kaybedecekler de zarar görür. Batma noktasına geldiği an şu soru gündeme gelir: Yükü kimin sırtına yükleyelim? Yanıt belli. Milletin sırtına. Şimşek bu sürecin I M F özel temsilciliğini, küresel yapının sözcülüğünü yapıyor. Millete de rasyonel politikalar uygulayan bakan formatıyla mutlaka yapılması gerekenleri dayatıyor. Gündemde yeni vergiler var. Kime? Bu da millete.
C H P'nin Şimşek'le kurduğu diyalog bu ortamda ne sonuç verir? Dün bir kez daha gördük ki hiçbir sonuç vermez. Milletin kriz altında inim inim inlediği bir ortamda diyalog hangi partinin işine yarar, hangi partiye yaramaz gibi soruları bir yana bırakalım. Temel soru şu: C H P faturanın millete kesilmesini önleyebilecek mi? Bu yönde neler yapacak? A K P'nin uyguladığı ekonomi politikasına karşı önerileri neler? Karatepe'nin dünkü açıklamaları bu sorulara tam da yanıt değildi. Bir bakıma ağrı kesiciler önerdi. Ağrı kesici elbette önemlidir ama tedavi değildir. Gelinen noktada C H P, A K P politikalarının değişmeyeceğini, fakirden alıp zengine vermeye devam edeceğini yaşayarak görmüş oldu. Artık yeni bir görüşme yapıp benzer sonuçlar almanın faydası olmadığı görüldü. C H P'den iki temel beklenti var. bir. Hayat pahalılığı, gelir uçurumu başta olmak üzere güncel sorunların çözümünü milletle paylaşması. iki. A K P'nin yürüttüğü ekonomi politikasına alternatif olarak ne planladığını açıklaması. Eğer A K P'nin liberal politikalarını ben biraz daha halkçı, biraz daha adil uygulamak istiyorum, hepsi bu derse, işte bu olmaz.